Maç güzel. İki. Bizim evi biliyorsun. Yani genel ben Galatasaraylıların bu kadar çılgınca sevindiğini çok az gördüm.
Tam o noktaya temas edecek.
Yani Galatasaray'ın geldiği noktaya bakar mısın? Sen Fenerliyim diyorsun, Fenerli olduğundan utandım. Ben dün gece Galatasaraylı olduğundan utandım. Koskoca Galatasaray'ın sevinç sebebine bak. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaybetmesi. Çünkü kendisi şampiyon olma ümidini haftalar önceden kaybetmiş. Bitmiş. Tek tesellisi Fener şampiyon olmasın. İşte Adnan Polat'ın Galatasaray'ı getirdiği yer de burası. Sene başından beri konuşuyorum, dili uzun diyorlar bana. Buyurun. Bugünkü gazetelerde başlık Adnan Polat da sevindi. Galatasaraylılar Fener'in kaybetmesiyle ancak sevinebiliyorlar Türkiye Cumhuriyeti'nde artık. Dünkü gazetelerin birinde bir haber vardı. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın takım olarak basketbol, voleybol, futbol Adnan Polat sürecinde yetmiş kere karşı karşıya gelmişler.
Evet.
elli yedisini Fener forması kazanmış, on birini Galatasaray kazanabilmiş ancak. Yani Fenerbahçe'nin şamar oğlu olmuş Galatasaray. Öyle olduğu için de ancak Fener'i başkası yenerse ona sevinebiliyor. Kendi yenme ümidini yitirmiş. Bunun anlamı bu. Sen Fenerli olduğuma üzüldüm diyorsun. Ben Galatasaraylı olduğuma utanır hale geldim. Çok açık söylüyorum. Yani bir Galatasaraylı olarak ben sevinmek için Fener'in yenilmesine muhtaçsam niye takım tutayım? Sporun manası ne ya? Sporun manası ne?
Hıncal abi, buradan bir adım öteye geçip sizin açtığınız yoldan bir sorgulamaya daha gitmemiz lazım. O da ne biliyor musunuz? Bakın, dün akşam Fenerbahçe'nin kaybetmesine sevinenler sadece Galatasaraylılar değildi. Türkiye'de dün akşam bir anket yapsanız, Fenerbahçe'yi tutmayan bir başka takımın taraftarı olan herkes, ama istisnasız herkes Fenerbahçe'nin kaybetmesine sevindi.
Şimdi o da bir başka fasıl. Yani o kadar çok yaprağı var ki işin, çevir çevir. Hani iki taraf değil. Her sayfa başka bir şey. O, o dediğin de çok doğru. Önce Alişan, arkadan Aziz Yıldırım'la Türkiye'de resmen bir Fenerbahçe antipatisi her yerinde. Her yerinde.
Türkiye'nin her yerinde var bu.
Yani e, aşağıdaki maçı seyreden arkadaşlar anlatıyorlar. Galatasaray Gençler Birliği maçı. Ankara'da oynanıyor maç.
Trabzon'un gol haberi gelir gelmez Galatasaray tribünlerde, Gençler Birliği tribünlerde beraber ayağa fırladı gol diye. Galatasaray Gençler Birliği oynanırken Fenerbahçe'nin yediği gole ortak sevinç var. Düşünebiliyor musun? Şimdi bunu düşünmesi lazım. Fenerbahçe'yi yönetenlerin bunu düşünmesi lazım. Niye bu hale geldi? Şimdi maçın sonunda o kızgın, öfkeli kalabalıklar yönetim istifa diye bağırıyorlardı. Yani Fenerbahçe taraftarı yönetim istifa diye bağırıyor. Şimdi bir bakıyorsun, bugün sordular bana. Yani Fenerbahçe bu sezonun en başarılı Avrupa kulübü. Türk kulübü değil, Avrupa kulübü. Kazandığı şampiyonların, şampiyonlukların haddi hesabı yok.
Spor kulübü
Voleybolda tabii, basketbolda, kızlarda, erkeklerde, gençlerde, yıldızlarda, çocuklarda, hangi kategoride olursa olsun kazandığı şampiyonluğun haddi hesabı yok. Ve de hangi branşta Fenerbahçe forması yarışa girmişse, bireysel ya da takım sporu, şampiyonluğa yarışmış. Kazanmış, kaybetmiş neyse ama yarışmış. Avrupa'da bu kadar zengin spor kulübü, bu kadar çok dalda spor yapan kulüp zaten yok. Fenerbahçe tek başına neredeyse bütün olimpik sporlarda yarışan ve hepsinde başarılı, futbol dahil. Yani Şampiyonlar Ligi'ne işte Galatasaray yok. O muhteşem kadrosuyla Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yok. Lige dört hafta evvel havlu atmış. Türkiye Kupası'na çeyrek finalde havlu atmış. Avrupa e, UEFA Ligi'ne de işte şu Atletico Madrid'in Fulham'la final oynadığı, üçüncü sınıf bir final oynanan Avrupa Ligi'ne de şeyde ya, çeyrek finalde havlu atmış.
veda etmiş.
Galatasaray'ın ortada yok. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni garantilemiş. Final maçını oynamış. Yönetim istifa. Niye? Çünkü kabahat Fenerbahçe'nin yönetiminden, başkanından başlıyor. Aziz Yıldırım son kazandığı kongrede ne vaat etti kongreye?
Üç şampiyonluk.
Ne şampiyonluğu?
Üst üste. Lig şampiyonu.
Başka bir şey aklında kaldı mı?
Hayır.
Ben Fenerbahçe'yi Türkiye'nin en zengin kulübü yapacağım. Türkiye'nin en çok şampiyonluk kazanan kulübü yapacağım. Ben Fenerbahçe'yi yirmi yedi branşta şampiyonluğa yarış. Hepsini yaptı bunların. Hepsini yaptı. Ama doksan artı ikide Alex'in penaltı noktasından vurduğu top üst direğin tozunu aldığı için Aziz Yıldırım istifa, bize Daum'u verin.
Şimdi Türkiye bu hale gelmişse bunun günahı kimde? Başlıyor. Balık baştan kokuyor. İki, bizden kokuyor.
Doğru.
Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'nin diğer spor branşlarındaki başarısının hakkını hangimiz verdik? Kim biliyor? Hani basketbolu, voleybolu birazcık hiç olmazsa başlık olarak geçiyor. Ve oradan farkında. Efes'ten final oynayacak Fener Ülker. Kızlarda da işte yendiler, şampiyon oldu. Sonra geri kalan bazılarda yarışan Fenerliler ne yapmış, kimin ne haberi var?
Bu soruya yanıtı bir reklam arasından sonra verebilir miyim? Çok dertliyim çünkü Hıncal abi.
Yüz reklam arasında versem bu sorunun yanıtını veremezsin Mehmet. <laughs>
Efendim kısa bir reklam arası rica ediyoruz.